Merhaba arkadaşlar. Bugün ikinci metnimiz olan tartışarak gerçeğe doğru metnini işleyeceğiz. Dediğim gibi sınıfta hissettirmeye çalışacağım seni. Öncelikle bizden şunları istiyor. Çevrenin korunması, çevre bilinci, bunlarla ilgili takip ettiğimiz T V veya radyo haberlerini paylaşmamızı istemiş. Okulda olmadığımız için bunları beraber paylaşamayacağız. Sonra bazı kamu spotları var çevreyle ilgili. Onları izleyin ve onlarla ilgili küçük notlar alın. Öncelikle size soruyorum. Çevrenin korunması niçin önemlidir? Durdurup cevaplayabilirsin bunu. Hadi ben direkt konuya giriş yapayım. Biz insanoğlu hayatını sürdürebilmesi için çevreye, temiz bir hayata gerek duyar. Eğer sen çevreni korumazsan ileride yaşamak için zor bir dünya bulacaksın. Sular kirlenecek, hava kirlenecek, her yer nasıl olacak? Kirli bir dünya olacak. Hastalıklar artacak, yaşam kısalacak. Sen geleceğe kirli bir dünya bırakacaksın. Eğer biz hayatımızı daha sağlıklı yaşamak istiyorsak, daha güzel bir dünyada yaşamak istiyorsak çevremizi korumalıyız. Peki sana soruyorum. Çevre bilincine, çevre bilincine sahip olduğunu düşünüyor musun? Öncelikle ben şunu iyi biliyorum ki çevremizi ne kadar iyi korursak, çevre bilincine de ne kadar iyi sahip olursak dünyamızın sağlığı o kadar iyi olur. Yani çevre bilinci insanlık için çok önemlidir ve herkesin edinmesi gereken bir davranıştır. Öncelikle tartışarak gerçeğe doğru bir metnimiz var. Burada bir öğretmen ve sınıfındaki öğrencilerinin yaşadığı bir tartışmadan bahsediyor. Ben metni uzun olduğu için okumayacağım burada. Sesli bir şekilde evde kendin bu metni bir kez oku, anlamazsan bir kez de sessiz oku. Öncelikle ben sana bu metinde biraz nelerden bahsediyor onu anlatayım. Bir öğretmenimiz var. Sınıfa geliyor. Sınıfa geldiğinde öğrencilerinden birisinin ortaya bir sorun atıyor. Bu sorunu da sınıfça tartışarak ne yapmaya çalışıyorlar? Çözmeye çalışıyorlar. Sorunumuz ne? Çevre. Çevre sanayili, sanayileşmiş bir toplum mu? Yoksa çevreyi korumak için sanayiyi geri planda almış, e, sanayisiz bir toplum mu? Yani buradan yola çıkarak bir metnimiz var. Bu metni senin bir kez okumanı istiyorum.
Şimdi gelelim etkinliklerimize. Birinci etkinliğimizde bizden metinde anlamını bilmediğiniz bazı kelime ve kelime grupları olacaktır. Yani bu doğal. Bunların anlamlarını bağlamdan yararlanarak tahmin ediniz. Bir kelime bul, anlamını bilmediğin, bunu tahmin et ve bu tahminini Türkçe sözlük, atasözleri ve deyimler sözlüğü gibi araçlardan yararlanarak hani kontrol et. Bakalım tahminlerin doğru mu? Mesela sorayım ben size. Fitil kelimesi var. Fitil kelimesi eskiden topları ve şimdi lağımları ateşlemekte kullanılan kaytan biçimde tutuşturucu maddeymiş fitil. Var ya bu torpiller vardı, hani torpilin ucunda bir şey vardı. İşte sonra tahrip var. Tahrip nedir? Yıkma, kırıp dökme, harap etme, bozma. Koşut var. Bu da paralel anlamında kullanılır. Sen de bilmediğin kelimeleri bul ve buraya yaz. Bizden bir de şey istiyor şimdi. Ee, okuduğunuz metnin hikaye unsurlarını ilgili kutucuklara yazın demiş. Hikaye unsurları ne? Olay örgüsü, kişiler, yer, zaman, anlatıcı. Bunlar hep nedir? Bir hikaye unsurudur. Şimdi öncelikle soruyorum. Bizim olay örgümüz neydi? Bizim olay örgümüz, bir öğretmen var. Bir öğretmenin çevre ile ilgili sorunları dile getirmesi. Tamam mı? Sonra sınıftan bir öğrencinin ortaya bir sorun atması. Bu sorunu sınıftaki öğrencilerin tartışarak çözmesi. Bizim olayımız bu. Sen biraz daha bir şeyler ekleyebilirsin. E, kişilerimiz kimler? Bir öğretmenimiz var. Sonra kim var? İlker var. Kim var? Mert var. Kim var? Deniz var. Sonra Yiğit var. Serap var. Şebnem var. Ve şunu diyebiliriz. En son işte yazardan falan biraz daha bahsedebiliriz. Yer neresi? Yer sınıf. Zaman, buraya geçmiş zaman diyebiliriz. Anlatıcı. Gençler bizde şöyle vardır. İşte bunu ben mi anlatıyorum, üçüncü kişi mi anlatıyor? Ona bakarız. Burada kim var? Birinci şahıs var. Tamam mı? Birinci şahıs var.
Birinci şahıs. Yani yazar kendisi anlatıyor. Yazar kendisi ne yapıyor? Anlatıyor. Şimdi devam edelim. Peki bu etkinliği yaparken zorlandığınızı düşünüyor musunuz? Yine bekliyorum sizi. Ben zorlandığınızı düşünmüyorum. Çünkü metin, metni, metin zaten ne? Oldukça net. Her şeyi net bir şekilde ne yapmış? Anlatmış. E, biz de soruları rahatlıkla soruların cevaplarını bulabiliyoruz. Peki gelelim. Metnin konusu ne? Metin neden bahsetti? Metin net olarak ne anlattı bize? Metin bize çevre sorunlarından bahsetti. Peki ana fikir nedir arkadaşlar? Bakın burada yine bir metne döneyim. Metnin sonunda sanki bir şeyler anlatıyordu. İşte bakın bence şurası zaten. Görüyorsunuz hep uygarlık yalnızca teknolojik gelişme değildir. Bakın zaten aslında sonunda bize ana fikri vermiş. Uygarlık, uy-, uygarlık yalnızca, hatta şuraya bir virgül koymamız lazım. Yalnızca teknolo-, teknolojik gelişme değildir. Bizim ana fikrimiz bu olabilir. Sen de başarılı buluyorsan ana fikir mesaj verecek. Bu arada unutma. Metinle ilgili bazı sorular var. Gel bu soruları dördüncü etkinlikte cevaplayalım. Metinde hangi sorun ele alınmış? Sorunumuz şuydu. Hem sanayileşip hem de doğanın korunmasının mümkün olup olmadığı. Her ikisinin bir arada varlığını sürdürüp sürdüremeyeceği. Öğrenciler, öğrencilerin bu sorunu ele alma yöntemi nedir? Öğrenciler bu sorunu tartışarak bu soruna cevap bulmaya çalışmışlar. Tartışıyorlar bakın. Aralarında tartışarak ne yapmaya çalışmışlar? Cevap bulmaya çalışmışlar. Sınıftaki öğrencilerden birisi siz olsaydınız, metinde ele alınan sorunla ilgili neler söylemek isterdiniz? Ben ne söylerdim mesela? Kesinlikle mümkün. Hem sanayileşip hem de doğal, doğayı korumak mümkün. Yani aslında her şeyin bakın yararı olduğu kadar zararı da vardır. Ama sen yararının daha çok ön plana çıkarırsan ne yapacaksındır? Zararlardan kurtulacaksındır. Bir kere yani bir binayı dikerken ağaçları koruyabilirsin. Ee, sanayilere filtre takarak, bacalarına filtre takarak doğayı koruyabilirsin. Yani hepsinin bir çözümü aslında var. Metinde hangi ülkeler hangi yönden karşılaştırılmıştır? Sizce bu karşılaştırma doğru mudur?
Kimle kimi karşılaştırırlar? Mesela Almanya ile Türkiye'yi karşılaştırırlar. Yani gelişmiş devletlerle Türkiye karşılaştırılıyor. Ee, bu karşılaştırma doğrudur. Ülkemiz sanayileşirken doğaya zarar vermekte mi bakalım? Evet, yani zarar veriyoruz. Büyük ülkeler ise bu ikisini dengede tutabilmektedir. Biz de büyüme yolunda gidiyoruz. O yüzden biz de ne yapacağız? Bu ikisini dengede tutarak daha da fazla gelişeceğiz. Metinde öğretmenin son söylediklerine katılıyor musunuz? Ben katılıyorum. Hani verdiği örnek gerçekten doğru bir örnek. Gelişmiş ülkeler kalkınırken doğal kalmayı başarabiliyorsa demek ki şunu görüyoruz. Hem doğal kalıp hem de sanayileşebiliriz. Doğayı koruyabiliriz. Bunu biz de başarabiliriz. Metin, me, metin kahramanı sınıftaki bu tartışmadan nasıl bir sonuç çıkarmıştır? Yani demiştim, göstermiştim demiş size de. Uygarlık yalnızca teknolojik gelişme değildir. Yani diyoruz ki İnsanoğlu istedikten sonra sanayileşmenin yanında doğayı da koruyabilir. Ben bu sonucu çıkarıyorum buradan. Siz de çıkardığınız sonuçları yazabilirsiniz. Sonra bize demiş ki tartışarak gerçeğe doğru metnini meşeler metni ile tema, konu, olay örgüsü, karakterler bakımından karşılaştırınız. Bunu bir tablo şeklinde yapınız demiş. Bir kere tartışarak gerçeğe doğru'nun teması ne? Bu metnin teması ne? Doğadan bahsetmiş. Meşelerden ne bahsediyordu? Meşe ağaçlarından bahsediyor. Yani temamız ağaçtı. Konu ne burada da? Doğa ve sanayileşme diyebiliriz. E, meşeler adlı metnin konusu neydi? Meşe ağaçları. E, buradaki olay örgüsüne sınıfta öğretmenin çevre sıkıntılarını dile getirmesi, bunun sonucunda bir öğrencinin ortaya bir sorun artması, bu sorunu sınıfça tartışmaları olay örgümüz. E, diğer metindeki olay örgümüz neydi? Yazarın meşe ağaçları hakkında bilgi verdikten sonra küçükken çok sevdiği meşe ağacının biri tarafından, İsmail tarafından kesilmesi. Bunun sonucu duyduğu üzüntü. Buradaki karakterler kim? Öğretmen, İlker, Mert, Deniz, Yiğit, Şebnem, Serap, değil mi? Peki Meşeler adındaki karakterlerimiz kimdi? İsmail vardı, yazarımız vardı ve yazarın babası vardı. Sonra bizden altıncı etkinlikte gençler yaratıcı konuşma tekniğiyle çevre ve insan konulu bir konuşma yapınız demiş. Yaratıcı konuşma de çevre ve insanı ortaya yaz. Tamam mı? Sonra etrafına aklına ilk gelen şeyleri yaz. Sonra onları birleştirerek tutarlı bir şekilde bir konuşma yapabilirsin. Mesela Bu yazı tekniğimiz. Yaratıcı, başka yaratıcı konuşma ile ilgili ne yapabiliriz? Arkadaşın bir şey söyleyecek, tamam mı? Bak, bu yaratıcı yazmaydı demin dediğim. Bunda işte arkadaşın çevre ve insanla ilgili bir kelime söyleyecek. Bir şeyler anlatacak. Sen de onun anlattıklarından yola çıkarak yeni bir şeyler söyleyeceksin. Senden sonra da arkadaşın yeni bir şeyler söyleyecek. Bunu sınıfta olmadığımız için evde arkadaşlarınla, annenle, babanla, kardeşlerinle yapabilirsin. Sonra bize yedinci etkinlikte tarihimizde ilginç vakıflar vardır. Bunlardan bir tanesi de çevreyi güzelleştirmeye amaç edinen Nebioğlu Cafer Çelebi Efendi Vakfı'dır. Aşağıda bu vakfın kuruluş hikayesi anlatılmıştır. Fakat metinde bazı cümleler ve paragraflar yanlış yerlere yazılmıştır. Bu numaran, bu numaralandırılmış cümle ve paragraf, paragraflardan hangilerinin yerleri değiştirilirse metin duygu ve düşüncenin akışına göre doğru yazılmış olur. Diyor ki burada bazı paragraflar verildi. Bu paragraf, paragraflar farklı yazılmış arkadaşlar. Yani sıralaması ne? Doğru değil. Senden bu sıralamaya uygun bir şekilde metni yazmanı istiyor. Ben aşağıya yazacağım. Sen yukarıda bu metni yap. Sıralamaya yazıyorum. Sen öncelikle ama yap. Sonra bak buraya, tamam mı? Ben sıralamam benim bu. Acaba bakalım benim sıralamam doğru mu? Onu da bir dikkat et. Belki benim sıralamam yanlış olabilir. Aşağıda da zaten ne yapmış bakın. Bize güzel bir şekilde sıralamış. Şimdi sizden diğer ders için bunu isteyebilir miyim? İsteyebilirim. En sevdiğiniz hayvanla ilgili bilgiler toplayınız. Tamam mı? En sevdiğin hayvanla ilgili bilgiler topla, bir araştır bakalım. Sonra Ağustos böcekleri hakkında bir araştırma yap ve Ağustos böceği ile karıncanın masalı var. Onu bir göz at. Ve senden bu arada bir şey daha isteyeceğim. Abone olmayı unutma. Kendine iyi bak.